Herkese merhaba. Bir karantina döneminde daha gitar siparişi verdim. Yaklaşık 3 gün oldu. Yanlış hatırlamıyorsam çarşamba günü sipariş verdim. Perşembe günü kargodaydı. Cuma günü resmi tatil olduğu için yeni yıl sonrasında muhtemelen o yüzden dağıtıma çıkmadı. Bugün cumartesi günü. Perşembe, cuma, cumartesi. 3. günde kargo teslim edilmiş oldu. Zaten başlangıçta da teslim aldığımı gördünüz. Kutuda herhangi bir darbe olmadığı için, bir yırtık, sökük ya da ne bileyim deforme olmadığı için kargoyu direkt teslim aldım. Şimdi kutu açılışını yapacağım. Gönderen Zuhal Müzik, İzmir'den geliyor kargomuz. Bu yıl ikinci gitar kutu açılımı yapıyorum. Bu yıl şanslı yılım benim. Öyle görünüyor. Şöyle gitarın açılan kısmı ters tarafta. O yüzden şuradan itibaren açalım. Evet. Bu sefer akustik gitar aldım. Önceki aldığım gitar klasik gitardı. Daha öncesinde hiç akustik gitar almadım. Kullanmadım da. Çok istediğim bir akustik gitar vardı. O indirime düşmemiş. Başka bir indirimden faydalanarak başka bir markanın gitarını aldım. Evet, bununla işimiz kalmadı. Tabii ki dönem itibariyle böyle sürekli dezenfektan, kolonya bir şey sürekli elimizde. Evet, kutunun yan tarafında bantları var. Bantların olduğu yeri de açalım.
Dediğim gibi daha önce hiç akustik gitar kullanmamıştım. Almayı çok istiyordum fakat Kayseri küçük bir yer. O yüzden burada her istediğimiz marka ve modeli bulamıyoruz. İyi indirim de olmayabiliyor. Fakat büyük firmaların çok iyi indirimleri oluyor. Böyle yakaladığınız zaman büyük firmalardan alışveriş yapın. Onu hep söylüyorum zaten. Bir önceki sefer Senkop Müzik'ten almıştım. Bu sefer Zuhal Müzik'ten aldım. Evet. Evet, gitarı kendi kutusundan çıkardığımız zaman içinde kılıfıyla beraber gitarın kendisi var. Burada sapın alt kısmında soğuk bir yerde beklemiş anlaşılan. Sapı desteklemek için üzerine bir yük konduğu zaman sapın arkaya doğru eğilmesini engellemek için bir destek konmuş. Şöyle kutudan bir destek var sap kısmında. Aa, iki tane jack göndermişler bana. Bir tane de alyan göndermişler. Vay, süper. Kutu içeriğinde bu yazmıyordu. Bu sanırım Ayşe Hanım'ın bana bir jesti. Yazın sağ olsun gittik Zuhal Müzik İzmir'de çekim yapmıştık. Bize çok yardımcı olmuştu. Yine alırken onunla iletişime geçmiştik. Evet, çivi jack iki ucu da bir tane kablomuz var. Güzel. Bir tane de alyan anahtarımız var. Tel değişimi veya sap ayarı için muhtemelen bunu kullanacağız. Onlar da dursun. Evet, şöyle bir kutuya baktığımızda kutuda başka bir şey yok zaten. Kutuyu kaldırdık. Buradan bir hışırtı geliyor. Varsa bir şey eğer. 3 tane pena. Vay. Bu da firmanın bir jesti olabilir. Evet, 3 tane ayrı kalınlıklarda pena gönderilmiş. Onları da şöyle bırakayım. Evet, başka bir şey yok. Fermuarımız sap kısmındaymış. Genelde gitarlar bir naylona sarılı olarak gelir ki bu sadece ısı değil, işte sudan, nemden vesaireden de etkilenmesin beklediği yerde. Çünkü araya bir de tatil giriyordu. Bu yüzden genellikle bu şekilde gönderiyorlar. Önceki kutu açılımı yaptığımda da böyleydi. Hatta o kılıfın içerisinde naylonunu halen saklıyorum. Herhangi bir yağmur veya bir durum olursa kılıf korumazsa diye tekrar üzerine gitarın örtmek için kılıfın kendi içerisinde duruyor. Bu da muhtemelen öyle olacak. Güzel bir kılıf gelmiş. Yani soft kılıflardan gayet iyi. Yoksa normalde bu içindeki astar pek olmuyor ama bu gayet güzel.
Evet. Çift askısı var, sırt çantası gibi alabiliyorsunuz sırtınıza. Kılıfımız da şöyle dursun. İşte asıl olay burada. Evet. Bunu çıkaralım ve evet. Hatta bunu da şöyle koyalım da görünsün. Evet. Aldığımız akustik gitar Kangson marka akustik gitar. Gitarın modeli K2CE-WR. Böyle kırmızı ve yan kapakları bordo bir gitar sipariş ettim. Aynı şekilde arka kapağı da öyle. Jumbo kasa değil. Jumbo kasa dediklerimiz biraz daha büyük. Böyle arka kısmı biraz daha hacimli duruyor. Bu bildiğimiz akustik gitar için bir hani tanım yapmak istesek böyle bir şey isterdik zaten. Hani jumbo kasa değil, klasik standart bir akustik gitar almış olurduk. Kangson marka yazıyor, çok güzel görünüyor. Evet, şöyle bir baktığımız zaman işte burada bir aparat var çizilmeleri engellemek için. Çünkü penayla çaldığınız zaman muhtemelen çizilecek. Akortlu. Çünkü sağ olsunlar bana telefonda akordunu yapıp sap ayarına bakıp göndereceklerini söylediler. Daha öncesinde bir kontrol olacak dediler. O kontrol yapıldığından dolayı akortlu gelmiş diye tahmin ediyorum. Evet, şöyle gitarın yan tarafında, belki videoda daha net görürsünüz. Gitarın yan tarafında bir volüm tuşu var, tuner var. Bas ve tiz tonlarının olduğu bir equalizer var. Buraya 9 voltluk pil takıp kullanıyoruz büyük ihtimal. Şu an açamadım. Çok da zorlamak istemiyorum. Neyse, ona daha sonra bakarım. Şöyle bir equalizer var. Bu equalizer'la beraber kullanıyoruz. Gitarın şurada askı yerinin orada bir jack girişi var. Buradan jack girişini yapıp sonra ses sistemine bağlıyorsunuz. Şöyle bir akordunu yapayım, bir bakalım.
Sesi çok güzel. Bu biraz da tabii ki tellerle alakalı ama tellerin perdeye yakınlığı çok iyi. Evet. Beklediğimden daha iyi. Yani ben bu markanın gitarını almadım. Hiç denemedim de. Bir önceki gitarım gibi karantinada sipariş vermek benim için risk oldu. Ama işte akustik gitar. İstediğim özellik aslında şu equalizer'ın iyi bir equalizer olmasıydı. Aklımdan geçen oydu. Evet, dediğim gibi de oldu. <clears throat> Pardon. İstediğim gibi de oldu. Şu an için tel perde ayarları yapılmış. Herhangi bir sıkıntı yok. Tonları gayet güzel. Tabii bunu bilgisayarda veya ses kaydında dinlemek daha iyi olacaktır. En iyisi, en güzeli buymuş demek ki. Daha iyi bir gitar alabilirdik tabii ki ama bütçemizin el verdiği kadarıyla böyle bir şey aldık. Neyse, bu şekilde kullanırız. Ben çok memnunum. Zaten çok iyi, çok büyük bir şey almak biraz daha maliyet gerektirir. Fiyat olarak 700 lira civarında bir fiyat ödedik. 700 liraya alabileceğiniz en iyi gitarlardan bir tanesi.
Bu arada internetten baktıysanız eğer Moon akustik gitar vardı 900 lira civarında. Kangson'un gitarları 700 lira civarında, 725-700 lira civarı. Yamaha'nın, Cort'un akustik gitarları 1000 liranın üzerinde fiyatları. Bu fiyatlarda alınabilecek pek gitar yok. Biraz daha ucuzu vardır mutlaka. 500-600 liraya biraz daha uygunu vardır ama enstrümanda böyle ne kadar uygun olursa fiyatı o da çok iyi olmuyor. Bahsettiğim gibi en iyi ihtimal equalizer'ı böyle bir tık daha düşük oluyor. Mesela bunun üstünde tuner var. Akort yapabiliyoruz bununla mesela. Bir başka bir equalizer'da yapamayabiliriz. Daha düşük bir model takarlar. Böylelikle fiyatı düşmüş olur. Ya da equalizer ve volüm tuşları olur sadece. Onun dışında efekt olmaz üzerinde. Tabii equalizer'ın kendi kalitesi de çok önemli. İşte ses alıcısının kalitesi de önemli. Bunlar düştüğü zaman fiyatı tabii ki buna oranla düşüyor. Yani aldığım iyi alışverişlerden, yaptığım iyi alışverişlerden biri oldu benim için. Umarım bundan sonraki kayıtlarda ve derslerde de bu gitarı kullanırız. Evet, almak isteyenler için umarım iyi bir video olmuştur. Düşünenler için internetten ne alsam, hangi siteden alsam, nereden alışveriş yapsam diye düşünüyorsanız ben iki gitarımı da görmeden ve denemeden sipariş verdim. Her ikisini de büyük marketlerden sipariş verdim. Kargoda görüldüğü gibi hiçbir sıkıntı yaşanmıyor. Hatta böyle ekstra şeyler de gönderebiliyorlar. Sağ olsunlar, bunun için de yardımcı oluyorlar. İyi bir video olmuştur diye düşünüyorum. Faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.